Entegre Solar Elazığspor Futbol Şube Sorumlusu Doçent Doktor Eyüp Yıldırım, Elazığspor'un yeniden eski günlerine dönmesi için transfer komitesi oluşturarak çalışmalara başladıklarını söyledi.
Biz Sayın Belediye Başkanımız Şahin Şerifoğulları'yla oturup bu takımla ilgili yapmış olduğumuz görüşmeler nezdinde projeler anlamında yapılabileceklerle ilgili bazı fikir alışverişleri içerisinde bulunduk zaten. Bunlar içerisinde en önemli olan şey de aslında Sayın Basın Sözcümüzün de beyan ettiği gibi bu transfer tahtasına engel olan mali yapılanmaların düzgün bir şekilde düzeltilmesiyle alakalıydı. Yani bunu tamamen sanki böyle transfer tahtasını açmaya yönelik değil veya böyle kısa vadeli bir projeymiş gibi düşünmeden artık tahtaya engel olabilecek ne varsa bu borcu tamamen temizlemeye yönelik bir atılım içerisine girdik. Ve Allah'a da çok şükürler olsun ki bu konuda gerekli başarıyı da yönetimsel ve Sayın Şahin Başkan'ın da yardımlarıyla çözdük. Bizim asıl yapılanmamız Haziran ayı içerisindeki olacak ve bu süre zarfı içerisinde Allah nasip ederse seneye şampiyonluğa oynayabilecek bir ekip, yani oynayabilecek derken mevcut takımımızı daha da güçlendirerek Elazığspor'u hak ettiği yerlere getirebilmek için gerekli atılımları hem transfer anlamında hem mali anlamda yapmaya gayret göstereceğiz. Bunlardan ilkini orta sahaya Fatih Kıran, hem 6 hem 8, yeri geliyor çok yönlü bir oyuncu, kanat oynayabiliyor, yeri geliyor beke de koyabiliyorsun. Çünkü hep bölgede oynamışlıkları var. Zaten bildiğimiz, tanıdığımız futbolculuk kariyeri içerisindeki yapmış oldukları ve hepsinden de önemlisi kişilik olarak bu lige, bu kulübe uygun bir kişilik yapısı içerisinde olduğu için tercihlerimiz arasındaydı. Sağ olsun kendisiyle zaten irtibata geçtik ve kırmadı. O da bize hizmet etmekten gurur duyacağını, Elazığspor'a hizmet etmekten gurur duyacağını beyan etti ve ilk transferimiz onunla birlikte başladı. Sonraki süreç içerisinde tabii Fatih Kıran'ı biz Kırşehirspor'dan aldık. Akabinde Zonguldak Kömürspor'da Oğuzhan Yazıcı kardeşimizi sol stoper olarak takımımıza dahil ettik.
Akabinde yine sağ bek bölgemizde sıkıntımız vardı. O bölge içinde yine burada bizim kendi takip ettiğimiz, burada bize karşı da forma giyen ve iyi de mücadele eden Hakan Bozkurt kardeşimizi transfer ettik. Dediğimiz gibi bunlar tamamen bizim eksik bölgelerimizle alakalı bir durumdu. Şu süre zarfı içerisinde görüştüğümüz kişiler var. Yalnız şundan bir defa kişi olarak veya şunu bilmenizi isterim ki devre arası transferleri hakikaten çok zor oluyor. Yeri geliyor bonservis ödemek zorunda kalıyoruz. Yeri geliyor ne bileyim futbolcu çok fahiş fiyatlar isteyerek karşımıza çıkıyor. Ama biz yılmıyoruz. Sürekli kişilerle görüşüyoruz, konuşuyoruz. İşte kulüpler bazında görüşüp konuşmalarımızı gerçekleştiriyoruz. Bu süre zarfı içerisinde Allah nasip ederse bir iki forvet, bir kanat oyuncusu daha takımımıza dahil etmeyi düşünüyoruz.